Anadolu toprakları kadimden beri Avrupa'nın ve Orta Asya'nın en verimli toprakları. Buraların, bu toprakların biriktirdiği tohumlar var. Biz buna ata tohumları diyoruz. Ata tohumları çok çeşitli. Yaklaşık bu şeyde bin metrekarelik alanda burada iki yüz otuz iki çeşit tohum var. Burada yetiştireceğiz, çiftçilere göstereceğiz. Çiftçiler burada eğitim yapacağız. Evinde, tarlasında, bahçesinde bizde olmayan değişik e, tohum türleri, bu coğrafyanın, bu toprakların tohumları, tohum türleri olanlar varsa onlardan istiyoruz. Karadeniz'de bir ilk, e, Samsun'da ilk, çiftçiyle ilgili bir takım projeler geliştiriyoruz. Bu da onlardan bir tanesi. Hem kırsal mahallelerimizden gelen e, komşularımız buradaki üretimi görecekler. Hem de şehirde yaşayanlar, çocuklar özellikle, yani tohumla, toprakla, üretimle onları buluşturmaya, onlara toprağı sevdirmeye çalışacağız. Burayı bir okul olarak düşünmek gerekir.
Ata Tohum Merkezi, Atakum Belediyesi'nin e, yerel tohumları e, kazanmak, geleceğe aktarmak için çalıştığı bir proje. Burada Ata Tohum Merkezi'nde hem yerel tohumlarımız, ata tohumlarımız gelecek kuşaklara aktarılacak, hem de tıbbi aromatik bitkilerimizi de burada insanların e, ekonomi kazanması için burada hizmete sunacağız. Vatandaşlarımızdan özellikle bu konuda sandıklarında, keselerinde atalarından kalmış tohumlarını, sakladıkları tohumlarını merkezinde paylaşmalarını istiyoruz. Özellikle Karadeniz bölgesindeki tohumların ve yerel tohumların burada tekrar kimlik kazanması gerekiyor ve gelecek kuşaklara aktarılması gerekiyor. Biz burada her e, alanımızda ürettiğimiz tohumlardan yerel tohum gruplarına ve e, vatandaşlarımıza tohum desteği sağlayacağız.